Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alican.
Ben Süleyman.
Ve bugün arkadaşlar, evet, karşınızda Süleyman ve ben arkadaşlar. Öncelikle hoş geldin tekrardan.
Hoş buldum Alican. Beni tanıyanlar vardır belki arkadaşlar. 6-7 aydır Car Parking videolar atıyorum. Future kadar eski olmasam da ben de eski bir YouTuber'ım.
İlla ki vardır. Yani zaten şu anda yani Türkiye için konuşuyorum. Car Parking hani kanallar arasında şu anda değil mi? Birinci sıradasın. Abone olarak.
Sanırım öyle yani. Türkiye'de yabancılarda daha fazla
Yabancılarda illaki vardı da benim bildiğim Türkiye'de şu an sen varsın. Kaçta
Sen varsın. Ben
abone sayın kaçtı ya en son?
19.900 20.000 sayı.
19.000 değil mi? Evet ya illaki vardır tanıyan. Zaten chatte de DJ Yusuf sanırım seni tanımış. Evet neyse hemen o zaman. Aa, birisi benim arabaya kopyalamış. İlginç.
Neredesin sen şu an?
Ben şu an şeydeyim ya. Burger'ın oradayım işte. Sen buradasın.
Bu arada sana sahte diyorlar.
Evet işte dur şunlara bir ses atayım ya. Kardeş sesim geliyor mu? Alo. Alo. Soyun. Heh tamam, sesim geliyormuş. Evet o zaman Süleyman'cığım hiç bekletmeden içeriğimize geçelim mi? Yani takipçiler de uzun zamandır bu anı bekliyor.
Geçelim.
Tamam hemen o zaman sağa çekelim ve hiçbir şey demeden.
Yani şey diyelim, kimse arabasını kitlemesin.
Aynen aynen. Ya zaten bizi tanıdıkları için bir şey demeyecekler diye düşünüyorum. Evet ilk önce şu AMG'yi alacağım.
Yanına geç.
Benim arabaya kopyalamış.
Yani krom almayı düşünüyorum.
Evet hemen aldım arabayı. Ben şuradan geçeyim. Evet şimdi çalıntı arabalar satılmıyor değil mi oyunda?
Çantalar kuşun sesi geliyor mu?
Az önce geliyordu.
Çok bağırıyor, sorun yok.
Sorun değil, sorun değil ya. Aha. Oha. Oha, sahte futur var. Ya abicim bir bitmediniz ya. Nerede o? Bir dakika, nerede o? Nerede? Sahte futur nerede? Bir gidip onunla ilgilenelim. Gel Süleyman, beraber şunun hakkından bir gerek. Şu chat'e de yazayım ben.
Söyle de herkes araçtan.
Evet dur şunları söyleyeyim. Gençler arabadan inin ama kitlemeyin. Abi Mercedes'li olan. Ya Mercedes'in içindeki benim zaten. Allah Allah. Dur bulacağım ya. Aha aha buldum mu? Bir dakika benim arabayı kim çaldı ya?
Benim araba dur. Ha çaldım.
Çaldın mı? Bir şey diyeceğim. Başkası benim arabayı çaldı. Yoksa sahte futur mu?
Bu arada adam üzerine Future Pilot yazmış çaldığım aracı.
Allah Allah.
Herhalde bu sahte olanlar aracı.
Ben hiçbir şey anlamadım şu an. Şimdi bir dakika. Sahte şu an nerede?
Şu an nerede bilmiyorum da arabası bende değil.
Allah Allah. Evet, şu anda sahte futur chatte yok bu arada. Yani yazı yazmaya korkuyor sanırım. Abi yani odaya da gelmezsin bu arada ya. Sahte olup.
Belki de
Tamam şimdi Süleyman bizim ilk hedefimiz bu elemanı bulmak. Bunu ilk önce bulalım. Aha tamam buldum buldum. Ha Tofaş'a binmiş.
ha,
Dur şimdi dur. Dur şimdi o küfürleri ben sana yedireceğim kardeşim benim bekle. Lan sahte futur ne işin var lan burada? Alo. Sesim gelmiyor mu oyuna ya?
geliyor galiba da.
Birisi konuşuyor da şu an sahte futur mu konuşuyor? Başkası mı belli değil.
Birisi konuşuyor, arabayı bıraktı. Duyuyor.
Hangisi ya o konuşan kişi hangisi acaba?
Cengiz dedi ama Cengiz
Cengiz mi? Oyunda Cengiz diye birisi var mı?
gibi geldi.
Yok yani. Ben anlamadım şimdi. Bana da arkadaş isteği atıyor. Alo. Ya istek atıp duruyor ya. Al al kabul ettim ya. Yok yani hiçbir şekilde ses atmıyor şu anda. İlginç. Neyse tamam. Sen şimdi kaçırdın mı araba?
Şu an eski arabanda mısın? Ha bir dakika. Süleyman sesim geliyor mu? Şu an senin sesin niye az geliyor? Allah Allah. Şu anda senin sesin az geliyor Süleyman ya.
Allah mikrofon.
Heh, az önce düzelmişti.
Şu an iyi mi?
Şu an iyi. Tamam. Şu an iyi.
İyi tamam.
Sen şimdi çaldın mı arabayı?
Yo, bir yere park etsinler, ben o an çaldırırım.
Ha tamam.
Yanıma gelsin.
Tamam dur ben şimdi senin yanına geleyim.
Arabayı
Onlar da büyük ihtimalle gelir herhalde. Bu arada benim arabam kilitli olduğu halde çalan birisi var. O da işin ilginç kısmı.
herhalde AFK'yı demiş.
Evet büyük ihtimalle APK olabilir. Evet olaylar olaylar.
Bu AMG'yi çaldı. Ha sen misin?
<laughs> Benim. Dur bakalım birisi. Aha birisi indi. Tofaş sahte futur indi. Tofaş'ı al hemen.
Hayır. Hayır, şu Lambo yüzünden alamadım.
Tofaş'ı al, al, al. Ha gel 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 gel. Güzel. Evet arkadaşlar şu anda sahte Putur'un arabasını çaldık. Bakalım başımıza neler gelecek. Hadi gidelim.
Arabası gitmiyor.
Gider gider. Motorum kapalı. Aa benim şey abla. Motorum kapalı.
Açıyorum.
Oha. Ya benim arabayı kim çaldı ya? Adam takmak atıyor. Hiç mi gitmiyor? Değiştirek arabaları. Ha gidiyor ya. Tamam. Tamam. Şehre doğru gidelim.
Bugün gitti bu arada.
Şu an geliyor mu?
Geliyor.
Tamam. Gel şehre doğru gidelim.
Şehir tamam.
Araba biraz sıkıntılı gibi duruyor belli. Arkadan izliyorum şu an seni de. Bu arada bir boş arabayı bu zannediyorlar herhalde ama benim araba da aslında çalıntı. Birisi de bana ceza kesti.
Aynen, sen ismini değiştirmişsin herhalde.
Evet benim isim değişik de.
Araba çok sıkıntılı ya.
Ya <laughs> 100 kilometre yapsın yeter ya.
Yalpalıyor sürekli. 45'le gidiyor.
Hadi ya. Çok az.
Yani 100'e ulaştım.
Süleyman abi gerçek misin? Senin sahten var mı bu arada? Yani ismin çünkü çok uğraştırıcı gibi duruyor.
Çok var da genellikle benim sahtelerim krom çalmak için.
Ya evet, yani benim de genelde öyle. İşte böyle trollemek için veya para dilenmek için falan. Şu anda çok şaşırıyorlar. İki YouTuber aynı odada diye. Bayağı şaşırıyorlar şu an. Ne oluyor? <laughs> Dur ben de gülücük atayım. Sen de at gülücük. At at. Bayağı şaşırmış olmalılar. Şu anda sen arkadasın. Görüyorum çok ufaktan.
160'da gidiyor.
Evet Mert sanırım olsa gerek. Ne oluyor diye yazmış.
Ve solladım.
Vay Allah. Beni bile geçtin. O zaman basıyorum ben. Derken sen kaza yaptın. Duruyor. Evet bu arada arkadaşlar Süleyman ile böyle bu tarz serilerin devamının gelmesini istiyorsanız beğenip abone olmanız yeterli olacaktır. Süleyman kanalında açıklama kısmına koyacağım bu arada. Onun kanalını inceleyin derim. Çok başarılı içerikler var şahsen. Yani ben şahsen seni izliyorum.
Yeni yapın beni aslan.
Yani her videon olmasa da hani aha dibimde birisi var video mu diyor. Dibimde kimse yok aslında ama nasıl dedi anlamadım.
Bak yetiştim.
Şu an bende map yükleniyor. Sende de yükleniyor sanırım.
Şu an kastı bende biraz. Güzel.
<laughs> Abi sürdüğün araba güzel mi? Ben yaptım. Ha, araba Emir 35'e aitmiş. Hayırlı olsun. Yani güzel. Benimkinin aynısını yapmaya çalışmış. Güzel olmuş.
Keşke kendi aracımla gelseydim. Ya bununla çok zor olur.
<laughs> Evet, Demir Futura abi ne yazmış? Hudo da demiş ki Demir'in dünyadan haberi yok gençler. Sonra da Alican abi nere? Evet çarpmasaydım keşke iyiydi. Ben diyorum ki Fener'in orada buluşalım. Nasıl fikir? Ha ya da villa villa. Tamam villa demişler, villaya gidelim. Fener'e gerek yok. Olur mu?
Alo.
Gitti mi sesin?
Ha yok, şu an geliyor. Villaya gidelim diyorum, olur mu?
Baga attı beni böyle bir yere.
Hadi ya. Nereye attı?
Ya attı çöldeki bu.
Oo, çöl mü dedin?
Çık geliyor.
Eyvah.
De gelirim.
<laughs> Tamam sen o zaman hemen gel. Ben villada bekliyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Süleyman'ın yeni kurduğu odaya geldim derken hemen arkamdan 5 kişi geldi. Yani toplamda 5 kişiyiz aslında. Hop. Of, bir şey diyeceğim. Az önceki hareket çok güzel değil miydi? Şöyle.
Villaya mı gideceğiz? Pazara gidelim.
Evet. Fark etmez ya. Nereye istersen. Evet, pazara gidelim. Orada artık hani bence videoyu sonlandırabiliriz. Çünkü amacımıza ulaştık. Değil mi? Evet, bu arada sahte futur burada yok şu anda. Ben hemen pazara geldim.
Çok kasıyor.
Bende kasma olmuyor ya. Senin grafikler neydi? Ortada mı? Yüksekte mi?
Son 64 GB.
Oyundaki şimdi grafiğin etkisi olur.
Sesin gitti.
Şu an geliyor mu?
Geliyor.
Derken sahte futur buraya da geldi.
Herhalde biraz geliyor.
Oo, ilginç.
M4'üm güzeldi.
Evet, M4'ün
Güzel güzel.
buradan kardeşime sesleniyorum. M4'ün güzelmiş kardeşim. Süleyman abin onayladı. Pazar mısın sen şu an bu arada?
Petrolde pazara girmeden önceki.
Ha tamam, pazara da gel o zaman, yavaştan kapanışımızı yapalım. Yani çünkü amacımıza ulaştık. Şu an yanımda yine Emre 35 var. Arabasını çaldığım arkadaşımız. Hemen yanıma Demir geldi. Enes geldi. Ha sen ne geldin? Senin araba bir şey diyeceğim. Çok iyi drift atıyor ya. Ayarlı mı? Bayağı iyi drift atıyor yani.
Evet bu arada sana sorular var. Süleyman abi kaça kadar aktifsin?
Ben oyuna girmiyorum. Video çekmek için giriyorum.
Evet ya aslında ben de yarı öyle yarı öyle dediğin gibi. Yani arkadaşlar hani
Artık PUBG'ye başladım. Onu ilgileniyorum biraz.
evet bak beraber PUBG video da bu arada gelebilir bence. Bence gelsin değil mi?
Gelir, yeni başladım.
10 bir şey olmaz yani PUBG'de de bir şeyler yaparız bence. Evet arkadaşlar tabii bunlar hepsi sizin yorumlarınızla oylarınızla olacak. Bir videomuzun daha sonuna gelelim. Süleyman bu arada tekrardan hani iyi ki geldin, hoş geldin.
Teşekkür ederim kanalımda beni ağırladığın için.
Estağfurullah estağfurullah. Yani ben isterim devamının gelmesini. Umarım takipçilerimiz de ister. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.